Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hazırlamış olduğum sufle tarifini vereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi tarifini başlayabilirim. Şimdi 5 yemek kaşığı tereyağı, 300 gram çikolata bir kaba alıyoruz. Kaynamış sıcak suyun üstüne koyuyoruz. Burada çikolata eriyor. Videomda çikolatayı koyduğum kaydedilmemiş. Bunun için kusura bakmayın ama 300 gram kadar çikolata koymanız yeterli olacaktır. Şimdi çikolata sosum bu şekilde oldu ve bunu soğumaya bırakabilirim. Kıvamı biraz akışkan olsun, daha iyi. Şimdi sufle yapımına geçebiliriz. 5 yumurta, 1,5 çay bardağından bir parmak fazla toz şekeri bir kaba alıp beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Bu çırpma işlemi 4 veya 5 dakika çırpılması yeterlidir. Şimdi 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 2 çay bardağı kadar sütü ekleyip tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Hazırlamış olduğum çikolata sosunu yavaş yavaş ekleyip çırpmaya devam edelim. Ardından 1 su bardağı un eklememiz yeterli. Bunu da güzelce çırpalım. Şimdi hazırlamış olduğum suflemi güveç kaplarına eşit şekilde dağıtıyorum. Burada güveç kaplarının dolmasına 2 parmak kadar boşluk olsun. Daha güzel kabarır. Ve isterseniz aralarına da çikolata parçacıkları koyabilirsiniz. Hani yoğun çikolata seviyorsanız. Eşit şekilde dağıttıktan sonra fırın tepsime alıyorum. Ve önceden ısıtılmış 150 veya 200 derecelik fırında 8-10 dakika kadar pişmesi yeterlidir. Suflelerim bu şekilde oldu. Gayet güzel görünüyor. Şimdi sıcak servis edeceğim için hemen pudra şekeri döküyorum. Pudra şekerini döktüm ve şimdi size son halini göstereceğim. Suflem bu şekilde oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.